Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Darkness iki oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Boss, we're ready to head to the cemetery.
Mezarlığa gitmeye hazırız patron.
Time to go say goodbye to Aunt Sarah, Vinny.
Hazırım, gidelim.
You go ahead. I'll make sure the boys are ready for you when you get there.
Teyzemize bir veda edelim.
When I was eighteen, running numbers for my cocksucker Uncle Paulie, I used to kill time at Rocco's.
Oo, kabiliyet çeşmesi diye bir yer varmış. Orada kabiliyetlerimizi resetleyebiliyormuşuz.
Real shithole of a bar.
on sekiz yaşındaydım.
But the waitress, biggest tits you ever seen.
Lanet olası bir pislikti.
I'm pissed drunk this one time, and I hear someone call my name. Next thing I know, five goons are stomping my head in. Fucking assholes put me in the hospital for a week.
<laughs> Barda birine sataşmış, tekme tokat dövmüşler bunu.
Two people sat with me the whole time.
İki hafta boyunca hastanede yatmış.
Jenny and my Aunt Sarah. My last day there, when I'm finally healed up, Aunt Sarah leans in, slips me a piece of paper.
Son gününde hastanede tamamen iyileştiğinde teyzesi yanındaymış.
Got the names and addresses of the assholes who put me in there.
Elinde <laughs> bunu bize yapan pisliklerin adreslerinin ve isimlerinin olduğu bir listeyle.
I looked and I got the lesson. I wasn't gonna make the same mistake those fuckers did.
Teyzesi de bayağı sağlam bir tipmiş yani. Bir dakika ya, ben tırsıyorum bu hastane sahnesini gördükçe. Yine mi hastanedeyim ben? Allah abi yine hastanedeyim ya. Ya ben deli miyim abicim? Söyleyin bana şunu.
Jack, none of this is real.
Jackie, bunların hiçbiri gerçek değil.
Here you go, Jackie.
Buyur Jackie.
Come on, Jackie, let's you and me head up. The church put on a beautiful service.
Hadi Jackie, ilerleyelim. Kilise süper bir servis sunuyor.
Yeah, they did the right thing, Vinny.
You bet. Top shelf all the way. Classy. Little long, but you know us Catholics like to talk.
Kesinlikle çok iyi bir hizmet sergilediler bize diyor. Bunların da ben cenazelerine hastayım ya. Boyuyorlar, giydiriyorlar falan meftayı.
You know, boss, we're, we're all thrilled that you, uh, you, you got your thing back, but, uh, you know, some of the boys are thinking maybe this hit has something to do with that, and, you know, well, no disrespect, but
Just spit it out, Vin.
you know that ain't no one's gonna back you up more than me, Jackie. Just give the boys something to go on, okay? Well, not for nothing. You spent four days in the back room with that crazy prick Johnny when by rights you should have been dead. We just want to know what we're up against here, you know? Let's go up.
Bu kabiliyetlerin geri döndüğü için gayet memnunum Jackie ama çocuklar huzursuzlanmaya başladı.
People gonna be glad to see you back in one piece, boss.
Belki de bu olaylar o yüzden başımıza gelmiştir diye düşünüyorlar diyor.
I'll tell you, it wouldn't have been the same seeing you Aunt Sarah off without the old Jackie Estacado.
Seni tek parça gördüğü için insanlar çok sevinecekler, merak etme.
I'm sorry for your loss, Jackie.
Kaybın için üzgünüm Jackie. Eyvallah, gözümsün.
This crazy fucking Lord of the Rings and SWAT here. My condolences.
Gitmem gereken yer burası değil mi?
I know this is a tough pill to swallow, Jackie.
Bu hazmedilmesi zor bir şey Jackie, biliyorum ama o şimdi çok iyi.
Buried here with the rest of your family.
Ailesiyle birlikte dinlenme yuvasında.
It's a shame Jenny wasn't buried here too, you know. She was family to you.
Jenny'nin, Jenny'nin de burada olması çok büyük bir
I'm sorry she's gone.
She's always with me.
üzüntü. Aileyle birlikte. O her zaman benimle birlikte.
Jackie, I know what a terrible burden you carry, but carrying that burden is what made you strong. What'll get you through this. I want you to know I think you...
Someone get over here, quick! Get back! What the fuck?
Ne oluyor lan?
What the fuck was that?
That's one tough old lady, Jackie. How many times do I have to shoot her before she surrenders?
Bu ne abi? Bu ne lan? Herif karanlığın gücünü ele geçirmiş.
Jackie, they're coming over the walls!
Gel gel. Sürpriz. Neredeler? Göremiyorum. Bu adamlar bizi maymun etti değil mi? Bizim gücümüzü bize karşı kullanıyorlar. Al karaktersiz. Silah bulmamız lazım şimdi. Silahımız kalmadı.
Let's keep looking for him.
Gel gel oğlum gel. Gel. Dövüş.
Buralarda bir silah bırakmış olması lazım o adam. Evet. Abi bu adam nerede? Ben göremiyorum ki ya.
That's right. You better run.
Adamı birazcık dövüyorum hemen kaçıyor ya. Çok sinir bozucu. Hanişim cezalandır onu. Bizimki de kudurdu. Bu bizden Siphon'la çektikleri enerji sayesinde mi verdi acaba adama Darkness gücünü? Evet. Bir upgrade yeri daha geldi. Bakalım şöyle bir. Demon Blade. Kalp yediğimiz zaman o şeytani kollarda bıçaklar çıkıyormuş. O şeytani kollarımızla tutup fırlattığımız objeler çarptığında patlıyormuş. Hepsi birbirinden güzel ya. Ben şunu bir yapayım. Gun Channeling. Otomatik çift elli silahların otomatik olarak rakipleri hedeflemesini sağlar diyor. Şimdi bence oldu bu iş.
It wasn't me.
<laughs> Yanında dur heykelim, bu ben değilim diyor.
Something here. You're done, you tool. Grind his...
Her yerde ışık var ya. Allah Allah. Nereden yiyorum bu ışığı? Işığı göremiyorum ki.
Got in my... I need support!
Hit point patlatması yap şunu be.
Bütün cephanem bitiyor. Ben bir şeyleri yanlış yapıyorum ama. Evet, çok güzel oldu bu. Gel oğlum gel, sana mermi bile harcamayacağım. Oh. Mermi de gözümüzün önündeymiş, görememişiz yalnız. Aynı silah değil mi yavrum? Evet, aynı silah. Benim silahlarımı upgrade etmem lazım. Şimdi anladım. Çok az mermi tutabiliyorum. Mermilerimi kötü harcamıyorum aslında. Yeterince mermi kapasitem yok. Sen ne yapıyorsun lan? Bin bir türlü bela geldi karşımıza ya. Adam silahımı da elimden düşürmüş. Çok güzel.
Hayır. Hayır, uzak dur benden. O silahı elimden düşürtemezsin. O iş öyle değil, böyle olur işte. Demon Arm bir vuruşta öldürüyor mu artık? Yok. Biz de sandık ki Darkness'ı açarız, oynarız. Süper güçlerimiz olur. Herkese bilet keseriz. Kesinlikle o iş öyle değilmiş. Anlamış oldum. Hmm, yine şurada mermi var. Başka bir yerde ışık yok. Yavrum git yavrum git. Bela mısın git. Hayda, geldi yine bizim manyak. Yok, bu adamla biz daha dövüşmeyeceğiz belli ki buralarda. Artık ikili silahımın yanında bir tane de bu silahım var. Güzel. Şöyle bakalım bir yerlerde bir şey var mı? Kapıyı yanımıza alıp gidelim. Ne olur ne olmaz.
Wow. Bununla alakalı son upgrade'i de alayım diyecektim, alamıyorum. Ee, ikiye basarsak ekstra mermi için öldürülmüşüz. Güzel. Bunu alalım. Mermi için adam öldürebilmek güzel.
I sense something.
Bu nasıl bir silahmış ki böyle ya? Tek tek ateş eden bir silah. Kaçtım mı? Hayır. Hiçbir şeyimin mi mermisi yok ya? İki. Oo, mükemmel oldu.
You know, Jackie, I think your aunt liked having my gun in her mouth.
Sen gel buraya gel. Sen kiminle dans ettiğini bilmiyorsun oğlum. Yapma. Yapma. Ne oldu oğlum? Ne oldu?
You're just a vessel for the darkness, Estacado. You're a flesh-covered suitcase.
Sen karanlık için sadece bir taşıyıcısın.
A temporary...
Senin bu salak bedenin geçici. Oğlum eline sağlık lan.
Go ahead. Kill me. You know you want to.
Hadi gel öldür beni. Bunu istediğini biliyorum diyor.
My reward. I welcome this
Kardeşlik için bu acıyı çekmeye hazırım.
name of the Brotherhood. Where's your boss hiding?
What makes you think he's hiding, huh? Hiding from weakness like you?
Pa- patronun nerede saklanıyor dedim. Saklandığını nereden çıkarıyorsun? Saklanmak senin gibi ezikler içindir dedi.
He's at Hellgate. You remember Hellgate, don't you, Jackie?
Cehennemin kapısında diyor. Bilmiyorum, burası bir yer ismi mi acaba?
Fond memories there, huh?
Orada bir sürü anım vardı. Hadi gel bir ziyaret et bizi.
Come pay us a visit.
Seni bekliyoruz.
We're waiting for you.
Tamam, şimdi birazdan kafanı kopartacağım büyük bir mutlulukla.
Hellgate, huh? Thanks for the help, asshole.
İşte budur. Nasıl rahatladım anlatamam. İçimin yağları eridi.
First time you kill a man, you come to a crossroads.
İlk defa birini öldürdüğümde, öldürdüğünde bir, bir sapığa gelirsin.
You learn something about yourself. You don't learn what you're capable of or how bad a person you are or any of that bullshit. You learn you can sleep at night after, or you learn you can't.
Kötü bir adam mısın değil misin?
You're either haunted or you're not.
Geceleri uyuyabiliyor musun ya da uyuyamıyor musun?
I was sixteen years old the first time I killed a man.
Ben ilk defa birini öldürdüğümde on altı yaşındaydım.
And I slept like a baby every night since.
O zamandan beri geceleri aynı bir bebek gibi uyuyorum.
Everything okay, boss?
Her şey yolunda mı patron?
Oh, I had it with these guys, Jackie. We gotta put an end to this.
That's the plan, then.
O adamların canını okuduk Jackie.
Let me know what you need me to do.
Sit tight.
Ne yapmam gerekiyorsa söyle yapayım.
I'm gonna check in with Johnny.
Sıkı dur.
What do you say, boss?
Johnny ile konuşacağız.
And when you're ready to put these fucks down, you say the word.
You know, if I was him, I'd find a new tailor. Get something that fits a little tighter than Tucker's.
Jackie, I heard what happened. Jesus.
Jackie neler olduğunu duydum, lanet olsun.
I think I'm losing my fucking mind.
Aklımı kaybettiğimi zannediyorum.
I keep seeing that loony bin. And it's getting worse.
Tımarhaneyi görüp duruyorum devamlı. Her seferinde daha kötüye gidiyor.
It's like I'm losing time or something.
Jackie, listen to me. This is what the darkness does. It confuses you.
Oo, bu karanlığın istediği şey senin aklını karıştırmak.
So I, I, I'm thinking maybe it would be a nice time to go visit Hawaii or Fiji, someplace nice, warm, and way the fuck away from these guys.
<laughs> Belki de Hawaii'ye veya Fiji'ye gitmek için sıcak bir mekana iyi bir zamandır. Ne diyorsun?
No. They're holed up at the old boardwalk in Astoria. A place called Hellgate Field.
O mekanın adıymış o Hellgate.
Jenny used to go there when we were kids. That's where I'm headed.
Eskiden Jenny ile çocukken oraya giderdik.
Jackie, you gotta think carefully. Hmm? This could be a trick.
Jackie iyi düşün, tamam mı? Bu bir numara olabilir.
The, the whole thing smells like a trap.
Bütün her şey kötü bir tuzak gibi kokuyor.
That's because it is a trap, dummy, but I don't have a choice.
E zaten bu bir tuzak salak biliyorum ama çözü şeyim yok.
I can't let it keep hurting Jenny.
Seçim hakkım yok.
Don't let them take the darkness, Jackie. You do that.
Darkness'ın seni almasına izin verme Jackie.
We are all fucked.
Darkness senden almalarına izin verme.
What about the cipher?
You can't let the darkness have it.
Sifondan ne haber?
You do that. We are all, once again, fucked. Not even The Angelus could stop the darkness then.
Great.
Sifonla Darkness'ı çıkarırlarsa Angelus bile durduramaz artık diyor.
So I'm fucked either way. Listen, Johnny. Thanks for everything.
Johnny, her şey için teşekkürler.
Just, you know, never, ever, ever again. Okay? Hey, if you die, can I have all your books? What? Is it uh, too soon? Oh, yeah.
Eğer ölürsen kitaplarını alabilir miyim dedi. Sonra ha, çok erken değil mi? Pardon tamam <laughs> deyip önüne döndü.
Hey there, handsome. Uh, oh, I didn't, I didn't mean
This all goes shit shaking.
Nasıl tiplersiniz la siz?
it's just not you. You got nice hair.
See you later.
See ya, Jackie.
This is a bad deal, Jackie. A very bad deal.
Bu kötü bir pazarlık Jackie, kötü bir pazarlık.
I've been talking to Vinny.
Vinny ile bu konu hakkında konuşuyordum.
Maybe we should lay low for a while.
Belki bir süre sakin durursak
Let things settle down.
That's smart thinking.
olaylar yatışana kadar.
And all of you should do that. But I'm ending this.
Çok zekice bir düşünce ve çoğunuz bunu yapmalısınız
Tonight.
What the hell's that supposed to mean?
zaten ama ben bu gece bunu bitiriyorum.
It means I'm going by the old boardwalk up in Astoria.
Boardwalk'taki Astoria'ya gidiyorum.
I have something there I need.
What's this all about, boss? Just say the word.
Bütün bunlar ne hakkında patron?
Me and the boys are ready to bust some fucking balls.
Sadece söyle. Ben ve çocuklar mekanı basalım.
These pricks got the nerve to come in here.
No, Vinny. I put you guys at risk because of my thing.
Hayır Vinny, bu sefer size riske atamam.
I'm not doing that again. I gotta do this on my own, all right?
Bu benim işim. Bunu tek başıma halledeceğim.
Jackie, come on, I can't.
That's an order. Hear me?
Bu bir emirdir, tamam mı?
You got some balls, kid.
Fellas, if I don't come back.
Dostlar, eğer geri dönmezsem.
None of that, Jackie.
Buna hiç girme Jackie.
I'll see you when you get back.
Geri döneceksin.
Got it?
When we was kids, Jenny and I were broke.
Biz çocukken Jenny ve ben fakirdik.
But she always found a way to have a good time. One time for my birthday, she snuck us into a roller rink.
Ama her zaman iyi vakit geçirirdik.
Some kid was having a party and it was so big, they didn't notice a little girl helping herself to some cake and some presents. All for me. Best birthday I ever had. She snuck us into movie theaters, conned our way into bars, whatever. And whenever we got busted, she was just as good at getting us out as she was getting us in. She could con her way out of anything. I should have known. Luck like that can't last forever.
<laughs> Doğum günündeyken başka çocukların doğum günlerinden bunun için pasta çalıyormuş. Birlikte güzel vakit geçiriyorlarmış Jenny ile. Evet, bakalım nereye gitmemizi istiyor. Dümdüz oraya doğru bu yoldan ilerlememizi istiyor aslında. Evet kardeşlerim, bu videomuzu da burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda tam olarak buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize dikkat edin.